Başıboş bıraktığınız zaman topluluğu belirli e, disiplin altına almadığınız zaman mutlaka sapmalar olacaktır. E, siz bunu ancak kanuni, hukuki müeyyidelerle sağlarsınız. Mevzuat gerekli. Atalay Bey'in dedikleri dahi mevzuata yerleştirilsin ki ancak uygulanabilsin. E, mevzuata yerleştirmeden ozon uygulama mecburiyeti koyamazsınız bir insana.
Doğru.
Ben istediğimi yaparım kanun çerçevesinde der. Mevzuatta yok diyebilir.
Der, doğru söylüyorsun.
E, mesela işte zaten Türkiye'de her şeyin çivisi çıkmış vaziyette. E, bir olumsuzluk anlatayım size. İzmir'de varoşlarda geziyorum. Belki sekiz on yerde bir başka baharat türü, defne yaprağı. Diyelim ki Mudanya sırtlarından kesmişler, Marmara'dan, Kocaeli tarafından kesmişler, kamyonlarla getirmişler İzmir'in varoşlarında. elli kamyon, yüz kamyon, üç yüz kamyon çeşitli varoşlara gelmiş.
Hayvan pisliğinin üstünde.
Limontepe ile mesela örnek vereyim. Eski İzmir ve kooperatif evler arasındaki boş arsalar, boş araziler var.
Dolu çalağın.
Orada çırpıları yığmışlar, güneşte kuruyor. Ama köpek de çiş ediyor üzerine, kedi de geliyor, fare de geliyor, her şey geliyor.
Toz toprak.
Hijyenik şartlar değil. Burada bu defneler kurutuluyor. Hiçbir yetkili bir şey demiyor. Bu şehrin belediyesi var. Bu şehrin idari yönetimi var. Her türlü hukuki yetkilileri var. Kimse bir şey demiyor. Niye kurutuluyor?
Görmüyorlar galiba.
Bir başka semtte top sahasına koymuşlar.
<laughs>
Kamyonlar dolusu şey, defne dalı. O pis şartlarda kurutuluyor. Ondan baharat elde ediliyor ve ihraç ediliyor.
Sevgili Mehmet Çimen fabrikasının bu.
Evet.
Şimdi bir de üretim izni nasıl veriliyor, o da önemli.
Buyurun. Buyurun.
Az önce çok güzel bir konuya temas ettiniz aslında. Gerçi Tarım İl Müdürlüğü yetkilimiz daha iyi bilir ama şimdi üretim izni eskiden daha zordu alınması.
Buyurun Yavuz Bey.
Şimdi çok kolaylaştı. Hani üretim iznine bakarak güvenelim istiyoruz ya ürünlere.
Evet.
Efendim şimdi siz Tarım Bakanlığı'na başvurduğunuzda Tarım İl Müdürlüğü'ne size hemen üretim izni veriliyor. Üretim izni için belli bir kriter sağlamak durumunda değilsiniz. Evet, ondan sonra belirli aralıklarla
Hı?
Hatice Hanım kaşlarını kaldırıyor, öyle değil diyor.
denetleme.
Hı?
Bakın şöyle ki şu, şu açıdan diyorum, belki
<laughs>
Hı?
biraz abartılı geldi ama eskiden çok daha ağırdı.
Hemen verilmiyor da sanırım şöyle.
Şimdi
Yani belgeler gelinceye kadar deneme üretimi değil mi Hatice Hanım?
denetleme yapılıyor.
Siz anlatın.
Hayır, hayır çabucak veriliyor.
Nasıl?
Ondan sonra sık aralıklarla denetleme yapılacağı söyleniyor.
Niye verildiğini ben biliyorum. Hatice Hanım da tasdik etmek kaydıyla söyleyeyim size. Şimdi bakın. Ben size küçük bir fıkradan hemen tarifini anlatayım.
Fişlemek için.
Nasrettin Hoca devrin padişahı Köyceğiz'e E, imam olarak göndermek istiyor. Neden gönderiyorsunuz beni padişahım diyor. Orada halk diyor soğuk sudan hoşlanmadığı için abdest almadan namaz kılıyor. Kıldırtmıyormuş hoca diyor. Abdest alacaksınız. Suya, soğuk suya ellerini değmemek için biliyorsunuz köyceğiz dağdan gelen arık suyu kullanırdı. Yani kapalı devre borulan gelmezdi. O yüzden diyor camiye gitmiyorlar diyor. Sen git diyor camiyi dolduracaksın diyor. Gidiyor Nasrettin Hoca. Geliyorlar diyorlar hoca sen değiştin iyi oldu ama abdest almadan suya sabuna değmeden e, e, camiye gelebilir miyiz? Tabii gelirsiniz diyor. Buyurun diyor. Ve bütün Köyceğiz halkı akın akın cuma namazına camilere doluyor. Padişahın kulağına gidiyor. Padişah diyor ki orada e, yormayalım hocayı. Alalım artık görevden oraya başka bir e, şey tayin edelim. Yeni hoca geliyor. Devredecek hoca görevi. Öbür hoca bakıyor ki millet abdest almadan namaza giriyor. Ya diyor hoca iyi de para aldım padişahtan diyor. Bunlar abdest almadan namaza giriyorlar. Eşeğe eşek diyor öbür hocaya. Ben diyor camiye girmeyi öğrettim. Sen de abdest almayı öğret diyor.
Evet, Hatice Hanım'a dönelim.
Evet.
Siz ne diyorsunuz?
O yüzden veriyorlar ruhsatı.
Yani hemen herkese böyle Tarım Bakanlığı üretim izni veriyor mu?
<laughs> Keşke öyle olsa. İzmir esnafı umarım şimdi bizi dinliyordur.
<laughs>
Ne kadar zorluklarla üretim izni aldığını da e, biliyor.
İzmir dinliyor bizi, evet.
Esnaf zaten bu e, konuda biraz şikayetçi. Prosedürler dışında söylüyorum. E, bize müracaat olduğu takdirde tabii e, haklısınız, evrak bazında bir inceleme yapılıyor. E, her türlü evrağı eğer tamamsa iş yeri denetimi yapılıyor. E, örneğin çok e, ilginç e, ürünlerde de, çok ilginç demeyelim, balda önceden naftalin analizi istiyorduk ve ondan sonra üretim izni veriyorduk veya bir analiz istiyorduk, analiz sertifikası isteyip eğer proses buna uygunsa, teknik ve hijyenik koşulları yönetmeliğe uygunsa üretim iznini veriyorduk. Ancak analiz e, sertifikalarının e, çok e, geneli yansıtmadığını fark ettik. Çünkü o partide yapılan bir analizin onun yapacağı, o firmanın yapacağı tüm üretimi kapsamayacağı için Türk Gıda Kodeksi'ne uygun üretim yapacağına dair zaten bir sözleşme alıyoruz. Türk Gıda Kodeksi'ne uygun üretimi firma yapmak zorunda. Üretim anlamında yapmak zorunda, girmek zorunda.
Taahhüt ediyor yani. Taahhüt alıyorsunuz yani.
Daha önce.
Kardeşim merdiven altı olmamasını sağlıyorlar.
Taahhüt ediyor.
Evet.
Önce adresini belirliyorlar, fişliyorlar.
Fişlenme.
Bu diyorlar e, istikbalde suç işleyecek.
Kayıt altında.
Hiç olmazsa kayıt altına alıyorlar. Onun için aa, ikinci sefer gitti. Ruhsatı aldığı halde hırsızlığa, sahtekarlığa devam. Hazır adresi belli, kaybedeceği bir şey var. Ruhsat kaybedecek. Yeniden ruhsat almak iki, iki katı zorlaşacak.
Şimdi ruhsat,
Yani
Evet Hatice Hanım.
e, evet.
onun için doğru.
Buyurun.
Şimdi üretim izni şartlarını taşıyorsa eğer, yönetmeliğimiz gereği gerekli asgari teknik ve hijyenik koşulları da taşıyorsa üretim izni sertifikası veriyoruz. Normal koşullarda üretim izni sertifikamızın geçerlilik süresi on yıl.
on yıl.
Ancak eğer taklit, e, tağşiş veya e, hile anlamında Tespit ettiğimiz bir olumsuzluk olursa üretim izni sertifikasını iptal ediyoruz.
on beş gün sonra da gider elinden.
Ayrıca o üretim izni sertifikasıyla ürettiği tüm mallarını toplatma kararı alıyoruz. E, imha ettiriyoruz. Çünkü artık o ürünün üretim izni kalmamış oluyor ve iş yeri hakkında gerekli yasal işlemi yapıyoruz. Firmanın üretim izni almasından inanın daha zor üretim iznini iptal ettirmek. Ee, şu anda bir şey daha söylemek istiyorum. Daha önce üretim izni sertifikaları alınırken ürün bazında belli bir harç e, alınıyordu.
Buyurun.
E, bu konuda küçük esnaf çok mağdurdu doğal olarak. E, orta ölçekli veya büyük ölçekli şirketler de bundan yakınıyorlardı.
Doğru.
Fakat şu anda gerçekten üretim izni almanın maddi hiçbir e, şeyi yok firmalar için. E, artı eğer üretim izni koşullarını devam ettirmezse, tespit edilirse, teknik ve hijyeni koşulları olsun veya o izni alırken bize ne taahhüt ettiyse onu yerine getirmiyorsa üretim izni sertifikasını iptal ediyoruz.
Şimdi Hatice Hanım, siz dediniz ki pazarlarda bir protokol yaptık pazarcı odasıyla. E, dökme baharatlar, uygun koşullar, kapaklar yapılır, satılır.
Evet.
Şimdi e, tabii siz yetkilisiniz. Tarım Bakanlığı da buna bu şekilde bir izin vermiş. Ben bana kalırsa, ben Alptekin Düven olarak bunun yeteri kadar hijyen olmayacağını, çünkü ne kadar bir kapak yapsanız da pazarda rüzgar eser, aradan girer, havanın girmeyeceği hiçbir yer yoktur.
Evet.
Elini sokacak, bacağını sokacak, kapak açık kalacak. Pek ben buna inanmıyorum. İsterseniz görüntümüz hazırsa bir pazar yerine gidelim. Böyle bir görüntümüz var.
Ee, on, tamam.
Dökme satılan. Hazır mı görüntümüz?
Ondan sonra bir açıklama yapayım.
Pazar yeri. Bir izleyelim bakalım. Pazar yerinde bazı baharatlar nasıl satılıyor? Hep birlikte izliyoruz.
Satışlar nasıl gidiyor?
Normal ya. Pazar işleri normal. Yani eskisi gibi bir iş yok yani. Durgun.
Peki bu kırmızı biberi nereden alıyorsunuz?
Gıda çarşısında.
Peki bunun içinde aflatoksin var, bunu biliyor musunuz?
Onu bilmiyoruz efendim. Yalnız devamlı alışveriş yaptığımız yerde güzel yani. Bir herhangi bir şikayet yok bugüne kadar.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
Şükür şu anda e, biraz gerileme var ama şu anda e, değişecek sanıyorum.
Peki bu biberleri nereden alıyorsunuz?
Şu anda bu biberlerin hepsi Sağlık Bakanlığı'ndan onaylıdır. Yani sertifikası var. E, işte yavaş yavaş bu biberlerin şey olmasını bekliyoruz. E, çalışmalarımız var o konuda. E, Yeni yasaya uygun hale getirmeye çalışıyoruz. Çünkü yeni yasayla e, kapalı olacak hepsi, ambalajlı olacak. E, mesela biberlerde aflatoksin olayı var. O aflatoksin olayını şu anda kaldırmaya çalışıyorlar. Ama şu anda e, Allah'a çok şükür o konuda rahatız. Rahatım daha doğrusu. Çünkü almış olduğum malların hepsinin garantisi var.
Peki, teşekkür ederim.
Şey.